Nasıl gitti?
Vallahi sanırım fabrikayı kapattıracak kadar malzeme topladım.
Nasıl? Çantaya mı topladın?
İçinde gizli kamera var.
Deme. Kamera. Ay şimdi bir tuhaf oldum. Kamerayı severim. O da beni sever. Şu an çalışıyor mu?
Hayır, istersen çalıştırırım.
Çalıştır bakayım.
Çevre duyarlılığından yoksun sanayi tesisleri dehşet saçıyor.
Koşun millet, başardık. Çabuk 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 gel.
Bütün uyarılara rağmen halk sağlığını tehlikeye atmaktan çekinmeyen bu canavarlar halkın ve basının işbirliği sonucunda bir bir ortaya çıkarılıyor.
Gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Ekranlarınıza getirdiğimiz dolandırıcılık olayından sonra şimdi sırada bir flash haber daha var.
Sessiz.
Günün penceresi açıklıyor. Bütün mahalleyi zehirleyen deri fabrikası nasıl ortaya çıkarıldı? Az sonra.
Ay başardık galiba.
Helal olsun çocuklar.
Başımıza iş açılmaz değil mi?
E inşallah inşallah.
Merak etmeyin. Operasyon büyük bir gizlilik içinde tamamlandı. Kimse arkasında bizim parmağımız olduğunu anlayamaz. <laughs>
Başlıyor.
Bugün arıtma tesisini çalıştırmayarak zehirli atıkların dereye karışmasına neden olan bir deri fabrikası, günün penceresi muhabirlerinin çabasıyla kapatılarak sorumluları tek tek tutuklandı sayın seyirciler. Dere civarında oynayan çocukların zehirlenmesine neden olan çevre katili fabrikaya yapılan baskının gizli kamerayla tespit edilen görüntülerinin bir bölümü geliyor şimdi ekranlarınıza.
ee, ben Tarık Arkun. Ee, fabrikanın kapı müdürüyüm. Ee, Osman, Osman. En büyük dragon. En büyük dragon.
Evet. Arkasında bizim parmağımız olduğunu kimse anlayamaz. Çünkü ne kadar parmağımız varsa hepsini senin gözüne sokacağız suyun.